Bu muydu yani?
Sinan, o kadar rahatladım ki sana anlatamam. Ya sen ne kadar iyi bir insansın.
Ben birkaç gündür zaten fark etmiştim kafana bir şey takıldığını.
İyi. İnşallah senin sürprizin de böyle romantik ve değerlidir ya Hakan'cığım, şimdiden söylüyorum.
Ya aşkım sen ne kadar ince, ne kadar romantik ve ne kadar da bonkör bir adamsın ya. Seni seviyorum.
Ben de.
Acaba ben böyle incelikler görebilecek miyim ya?
O otelde kalmalar, konuşmamalar falan. Ya Rüzgar soruyorum bir de söylemiyorsun. O kadar korktum ki hastalandın, başına bir şey geldi diye.
Kıyamazmış da bana.
Sen kıyabildin mi?
Bu arada yani tamamen annemin alt yemesi. Yani biliyorsun ben böyle şeyler istemem. Ne o öyle çocuk gibi.
Rüzgar, sen benden ilk defa bir şey istedin. Sana nasıl hayır diyebilirim? Ayrıca yaşlı bir adamın son günlerini mutlu geçirmesini sağlayacağız. O yüzden bunu kafana takma lütfen.
Ben aslında dediğim gibi böyle bir şey istemezdim ama... Yani bu akşam doktorun yanına gidince... Sinan dedim çok az ömrü kalmış.
Pelin geldi, Pelin geldi. Bunlar konuşmuş. Kız yürü, yürü. Ne yaptın canım Sinan? Konuştun mu? O da sana karşı boş değil değil mi? O da sana aşık.
Ay nasıl aşıkmış, nasıl aşıkmış anlatamam. Yani aşkından ölüp bitiyormuş.
Çok güzel, çok mutluyum ya. Çifte düğün yaparız böyle. En yakın arkadaşlar, en yakın arkadaşlarla evleniyor. Asma yüzünü Simoş. Sen de nikah tazelersin, gelinlik giyersin yeniden.
Başakçığım mutluluk hormonu seni salaklaştırdı mı? Ne yaptı? Kızın suratının halini görmüyor musun?
Yani öyle bir sarılmışlardı ki ayırmak imkansız.
Kim?
Kim olacak? Sinan ve sözde en iyi arkadaşı Rüzgar.
Hain gezgin ya.
Dostça sarılmışlardır bence.
Kızım, dostça sarılma dediğin bizim sarıldığımız gibi olur. O öyle dostça bir sarılma değildi yani. Bir ben sarılamadım zaten doya doya bu çocuğu, anlamadım ki yani sürekli üst üste alt alta tepe taklak. Yani hep yarım yamalak.
İyi de kızım sen dememiş miydin? Bunlar ilk karşılaştıklarında da böyle Böyle sarıldılar diye.
Ama işte bu öyle bir şey değil. Yani böyle sevgili gibiydiler.
Ya saçmalama. Saçmalama, yok öyle bir şey. Ya bu hatun demek ki dokunmatik bir tip ya. Bunlar böyledir. Böyle ile dokunsunlar, öpsünler, sen mırç mırç olsunlar.
Ay Başak, dokunmatik tipleri ben de biliyorum. Dokunmatik tipler herkese dokunur. Niye sadece Sinan'a dokunuyor? Herkese dokunsun. Bülent'e dokunsun mesela.
Höst! Ne demekmiş öyle evli barklı olacak olan adama dokunmak? Parmaklarını kırarım onun. Bak bir daha sakın ağzından böyle bir şey duymayayım.
Ya. Nasıl oluyormuş hanımefendi?
Ama sen yine de bir konuşsaydın ya. Hani içinde kalmasaydı en azından.
Böyle bir durumda ben açılamam.
Yok, Pelin'in aklı olmaz yani.
İyi de bu adam sana şiirler yazmadı mı ya? Sahtekar mı bu?
İşte ben de onu anlamıyorum. Yani herkese mi yazıyor, herkese mi okuyor bu şiirleri? Ha belki parfümüne göre değişiyor olabilir yani. Leylak olabilir, sümbül olabilir. Hatta kiraz çiçeği. Yok ben güvenmeden, tanımadan, anlamadan gidip konuşamam yani, açılamam. Ya reddedilirim belki.
Kızım erkek milleti değil mi? Bunların hepsi aynı. Yatakta bir kadınla yakalarsın. Aa bunu buraya kim koymuş, nereden çıkmış, evliliğimi bozuyorsun falan der. Suçu onun üstüne atar, hemen üste çıkar bak.
Kız ne alakası var? Nasıl abartıyorsun? Nasıl vardın acaba bu konuya?
Kızım teyzem olmadı mı aynısı ya?
Kız senin manyak eniştenle Sinan bir mi? Hem ayrıca Sinan öyle bir insan olsa benim evimin direği olacak olan adam. Onunla arkadaş gider mi arkadaş? Yapmayın. Evet, evet, evet.
Geldi donu.
Sen yangına körükle gitmeyeceksin. Sen de anlamadan dinlemeden konuş bir önce.
Pelin bak sakın unutma tamam, bunların hepsi intikamın bir parçası olabilir bak. Sakın.
Hala gel yürü, yalnız bırakacaksın. Onu anla, anla onu.
Evet. Ne güzel şeyler söylüyordun. Kaldığımız yerden devam mı etsek?
Devam edecek bir şey yok. Bu kadardı. Bitti.
Sen iyi misin?
İyiyim. İyiyim, çok iyiyim. Şimdi de eve gidiyorum. İyi geceler.
Pelin! Ya Pelin! Pelin!
Ay ne var Pelin Pelin adımı mı ezberliyorsun?
Bunu unutmuşsun.
Ne yani sen şimdi bunun için mi benim peşimden koşturdun, beni çağırdın? Bu çanta için.
Evet.
Ya insan bir dur der. Nereye gidiyorsun der. Yani ne güzel konuşuyorduk, ne oldu filan der.
Ben bunların hepsini bir şekilde söyledim ama gözün o kadar dönmüştü ki hiçbirini duymadım bile.
İyi neyse tamam yani dedim diyorsan da demişsindir yani önemli değil. Neyse ben çantamı alayım zaten. Teşekkür ederim. İyi geceler.
Alabilir miyim acaba?
2 dakika partiden ayrıldım ve seninle ilgilenmedim diye mi yapıyorsun bunları?
Ay bana ne canım yani, ne yapıyorsan yap git eğlen. Bana ne yani.
Rüzgar değil mi? Bu rahatsızlığının sebebi o. Onu kıskanıyorsun.
Ben mi Rüzgar'ı kıskanacağım acaba? Yani yok artık saçmalıyorsun daha neler yani. Şaka falan mı bu ya?
Sence şaka yapar gibi bir hali mi var? Evet. Soruma cevap istiyorum.
Ne biçim bir soru bu ya? Niye kıskanayım ki ben Pelin'i?
İşte kadınsal bir içgüdü. Öyle hissettim diyelim.
Hislerin çok kuvvetli değilmiş demek ki. Yani çünkü ben Pelin'i kıskanmak için ortada bir sebep göremiyorum. Sinan'ın gözündeki değerimi gayet iyi biliyorum.
Öyle mi? Neymiş o değer peki?
Pelin Sinan'ı öldürüyordu. Ben Sinan'ın hayatını kurtardım. Bize ne saklı artık. Bakıyorum Hindistan muhabbetinden daha çok sardı bu muhabbet seni. Dinle o zaman anlatayım ben sana.
Tamam git. Git ama önce herkes içeride eğlenirken neden böyle surat asıp benimle ters ters konuştuğunu açıkla, öyle git.
Bülent daha çocuk yapacağız. Lütfen kendine gel. Bülent, Bülent ne olur kendine gel. Bülent, Bülent kendine gel ne olur. Aç gözlerini bak daha çocuk yapacağız. Kalkar mısın? Lütfen kendine gel. Lütfen.
Kızım dur dur, ne yapıyorsun? Tokat manyağı yaptın adamı.
Ya ne oldu buna bir şey oldu? Ne olur Hakan yardım et.
Sen önce üstünden bir kalk istersen ha. Doktor olacaksın bir de.
Ya ben doktorluğumu hatırlamıyorum. Ben adımı bile hatırlamıyorum. Bülent ne olur kendine.
Arkadaşlar bir açılın.
Bülent! Bülent! Bülent iyi misin? Bülent! Ya bir ambulans falan mı çağırsaydık?
Yok abi yok, gerek yok. Geçici bir şok diyelim. Birazdan gelir kendine. Şu an vücut ve kafa olarak şu an şu saniye yanımızda olmak istemiyor. Birazdan gelir kendine. Bülent, Bülent.
Bülent!
Bülent hadi abi. Hadi.
Ay gözünü açtı. Gözünü açtı. Kalk, kalk, kalk.
Hadi.
Kalk.
Ben olmadım abi. Bir daha yapın abi. Olmadım ben.
Ay şapşik. Şapşik herkesin başına gelebilir. Herkes bayılabilir. Sakin ol. Ya düşün çocuk yapacağız. Bir sürü çocuğumuz olacak. Bunu düşün ve mutlu ol. Hadi aşkım. Ya yerim. Ya nasıl huzurlu, nasıl aşık. İçme daha, içme. Ay çok mutlu galiba. Mutluluktan oldu. Seni çok seviyorum.